Yakın Tarihte Türkiye ve Yunanistan bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli dört sayfa yüz altmış sekiz. Meşhur Venizelos, İstiklal Harbi döneminin bir kısmındaki Yunan Başbakanı, İzmir'e Yunan'ı çıkartan başbakan. Eleftherios Venizelos, meşhur Türk düşmanı. Sene bin dokuz yüz otuz dört, Atatürk diyebiliriz artık. Atatürk'ü Nobel Komitesi'ne Nobel Barış Adayı olarak gösterdi. Nobel Komitesi kabul etmedi. Ama Venizelos Nobel Komitesi'ne yazdığı resmi teklif mektubunda Atatürk'ü Nobel Ödülü'ne aday olarak göstermesinin sebebi olarak Osmanlı'yı yıkmış olmasını gösterdi. Yani ortak batılı haçlı fanatik anlayışa göre Osmanlı savaşçı, Hristiyanlık ve uygarlık düşmanı, yüzlerce sene Hristiyan batıya kan kusturmuş bir iblis. E Atatürk de onu yıkmış. Dolayısıyla Nobel Barış Ödülünü bin dokuz yüz otuz dört senesinin Nobel Barış Ödülünü almaya hak kazanıyor. Yorum yok.